Zamanki halim diyorsun. Yayındayız.
Kim diyor?
Vallahi öyle diyor. YouTube YouTube diyor.
Kapat yüzünü Nuri.
Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayız.
Yıl olmuş.
<laughs>
Gerçekten para almadık hepsi burada nokta com'da.
Ha, hala hala bu, bu nedir hepsi burada falan.
Zeki Hoca yapsa şunu eyvallah diyeceğiz.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bir alır.
Arkadaşlar e, ses ve görüntü kalitesi nasıl? Bir kontrolünüz ricasıyla. Her şey yolunda mı?
Geçen haftakine girmiyoruz değil mi? Yanlış olmasın.
Hocam üç ay önceki yayını seyrediyor. Internet Explorer. Al hocam.
Allah razı olsun.
Fen ne kadar ilerlemiş görüyorsun değil mi?
Tıp ilerledi. Fen ilerledi, evet.
Tıp.
Yıldıray abi, Zeki Hocam ne kadar yakışıklı çıkıyor değil mi?
bir iki üç dört. Vallahi bence de yani.
Ay parçası gibi maşallah.
Neredeyse, neredeyse Süleyman kadar. Siz gerçek misiniz?
<laughs> Süleyman Bey.
Yandık anasını satayım.
Ses ve görüntü gayet iyi demiş arkadaşlar. Okey. Çiçek o zaman. O zaman canlı sohbette
Kaliteyi şey yapsana abi öyle. Niye?
canlı sohbette şey yapayım şuradan.
<laughs> Radyasyon mağduru gibi gözüküyoruz.
Ha, bağlanıyor. <laughs> Ses görüntü iyi dedi arkadaşlar. Makas kesmiyor, ben <laughs> butonu basmıyor. <laughs> Vay Kenan. <laughs> Keser keser. İyi, tamam. Çok teşekkürler.
Yeter canım.
Güzel bir akşam olsun.
İnşallah.
Elimizden geldiğince sizin sorularınıza cevap vermeye çalışacağımız bir canlı yayın planladık.
Ya şunun parası neyse verelim de şunun çözünürlüğü yükselsin. Bak ben de biliyorum bak.
Canlı canlı yayın abi
Ya şimdi
Bak çözünürlük falan diyor
artık zaten
Çözünürlük dedim oğlum.
ha.
vallahi
bu çö- çö-
Teknik tabir kullanıyor ya.
vallahi ben, beni de şaşırttı. Bakayım buradan ayarları var mı bunun? Siz bir muhabbete devam edin, ben arada bakayım.
He.
abi zaten yayınımızı artık şey yapıyoruz hani
One more kalite.
Kalite diyor bu.
kapanmalar atıyorum on ikide olursa abi bir şey bir şey söyleyeceğim Yıldıray abi.
Baba bin seksen p daha ne olsun ya? Sen.
Kapanmalar atıyorum şimdi cumartesi on ikiye çekilirse on iki iki arası mı yapacağız canlı?
Aynen öyle abi.
<laughs>
Ben, bence abi zaten insanlar eve bir gelsin. Sohbeti ondan sonra başlayalım. Muhabbet. E, kimse eve gelmeden, bizi izleyenler olmadan boşa mı konuşalım?
Abi yalnız ben burada
Tribün olmadan kime anlatıyorsun? Golü kime atacaksın?
ben şeyi söyleyeceğim abi. Süleyman abi vardı ya C N C'ci. Soy, soyadı neydi?
Yolcu. Ne diyor
Süleyman Yolcu. Abi onun
Süleyman Yolcu.
Süleyman abi?
bir ricası var adaşımın. Dedi ki iki saate kadar dedi canlı yayın yaptığınızda dedi. Bakın gerçekten dedi çişim geliyor tutamıyorum.
Evet.
Bir saat başı ara verin de dedi.
İki saat.
Bir beş dakika dedi bir tuvalete gidelim ihtiyaç molası.
<laughs> Ha, ara, arada çiş molası.
Ha bir, bir şey yapın dedi.
Nuri, Nuri de arada nargile içer o.
Ya Süleyman, şimdi bir dakika.
<laughs> Fırsat fırsat.
Süleyman abi biz iki saat kişi normalde de tutamıyoruz. Yani sen <laughs> iyi iki saat iyi yayında yani.
<laughs> Oh.
Neydi o hastalığın adı?
Bir de
Ne?
Prostat.
Prostat.
Pro'yla başlıyor ama. Yoktur ya daha.
fıkrası var, anlatayım mı?
Anlat hadi anlat.
Hadi abi.
E, Trabzon Farabi Hastanesi'nde oturuyormuş. Yanında da bir genç delikanlı oturmuş. Demiş ki amca e, geçmiş olsun, neyin var? Demiş prostatım evladım. O o ne nedir?
Senin konuştuğun gibi işiyorum.
<laughs> Kesik kesik.
Bunu alacağım biliyorsunuz değil mi?
Ne yapayım?
Bu fırçayı alacağım.
Şimdi Süleyman abi yani en azından götür şeye, pisuvara götür şeyi, telefonu yani. Ne bileyim.
Abi ya da çok bizi seviyorsan ördekle falan diyeceğim ama yani. Yani hani çözüm üretmeye çalışıyorum.
<laughs>
Sonda taksın oldu olacak anasını
Abi
Ya şimdi Süley
satayım.
ben şimdi tuvalete gidiyorum diye yaz. Biz orada başka bir mevzuya dalalım.
bir de, bir de tabii Süleyman abi çok ciddi bir imalathanenin tornacısı yıllar,
Sonra döneriz.
Evet.
bilmem yirmi küsur yıllık. Benim, benim
Zanaatkar deniyor değil mi hocam bu insanlara? Hani yaptığı işi o kadar güzel yapıp bir şeyler çıkartıyor ki ortaya yani.
evet.
Onlar eskiden zanaatkar. Sen senin döneminde zanaatkar yani.
Şimdi nedir?
<laughs> Şey, Osmanlı devrinde
Eyvah bize atıyoruz. <laughs>
Üstüne gitmeyin adamın.
loncalar falan vardı. Esnaf loncalar.
Süleyman abi sen bir gün gelsene, yalnız kalıyorum.
<laughs>
Şöyle oldu, şöyle oldu. Süleyman abi geldi bizimle tanıştı ya. <laughs> Bize de giydiriyormuş böyle mesajlardan. <laughs> Sonra yüzlerine giydireyim dedi.
Dur gideyim yüzlerine giydim.
Geldi bizimle tanıştı.
Kesmemiş.
Benim motorda bir hata gördü. Gel dedi ki iki gün sonra gel şuraya.
Aa.
Abi gittim, emekli olduğu imalathanenin tornasını açtı. Benim için orada bütün ekip bir oldular. Motora bir seferber oldular.
Seferber oldular.
Ya bir şahane iş yaptı. Yani bu kadar abi aklımın ucundan geçmeyen çözümler böyle hemen kısacık sürede.
Allah razı olsun.
Bunları bulan adamın iki saat yayında nasıl tuvalete gideceğim o arada diye bulama. Hakikaten yani çok şaşırttın beni.
<laughs> Eyvallah demiş.
Çok çok teşekkürler.
Abi biz nasıl tanıştık?
Abi saygılar sevgiler.
Tabii tabii. Abi biz öyle bir tanıştık ki. Ben şimdi bilgisayarda kulüpte oturuyorum, bir şeyler yapıyorum. Abi de diyor ki ya şu geçen günkü şu videonuz var ya diyor. Süleyman falan Nuri falan yorum yap. Ben o videoyu beğenmedim diyor. Altına zaten yazdım diyor abi diyor. Ben bu burada bu hani bu daha iyi olabilirdi falan. Adam geldi, çay verdim, filtre kahve.
Ama çay verdiniz, iyi insanlarsınız diyor.
Gitti geldi, muhabbet etti, her yeri gezdi.
<laughs>
Dedim abi senin adın neydi? İşte Süleyman Yolcu dedi. Sen dedim o musun? Ha?
<laughs>
Elinde elinde de kal, elinde de kal.
Ahmet, Hasan gelin lan buraya.
He oyun. <laughs>
Süper.
Ya
Dedim baba bu kadar mı rahatsın yani?
Ne diyor Süleyman abi yasak.
Arda selam yazmış. Arda bugün kocasından izin alıp buraya gelmeyecek miydi?
<laughs>
Ha göya.
He, alam, alamadıysa demek.
Ama ama şiddetli prangası varsa.
Abi avukat kocasından izin alamıyorsa bu dünya bitmiş ya.
Abi vallahi. Bu arada benim tanıdığım en e, kocasından izin alamayan adam Arda.
Avukat.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Nasıl bir hukuksuz bir devlette yaşıyorsa. <laughs>
Sen başka tanıyor musun Zeki abi?
Hayır.
He?
Kocasından izin alamayan motorcu abimiz.
Karanlık var ama Arda bence karanlığı da geçti.
Kocasından izin izin o izin almıyordur da izin verildiğinde çıkıyordur yani. Alma alma kelime, alma fiili demeyeyim çok.
Alma demeyelim, doğru.
Zeki abinin şey örneğini asla unutmayacağım ya. Bizim karanlık işte Murat.
İşte yan çantalarını takıyor, her şeyini hazırlıyor. Çubuklu'dan dönüyor, eve geri giriyor.
Ha.
Tabii tabii. Moğolistan donanımıyla en kısa gitme rekoru onda.
Anadolu Hisarı.
Anadolu Anadolu İslam.
Paşa Bahçe'den Anadolu Hisarı'na üç çantalı git gel. Abi o kadar ipi o kadar yani. Ne yapsın adam? E bizim şey de çok güzel ya. E, tura gittiğimiz arkadaşımız C R F'li Özkay.
Kimdi? Özkay. O canlı konum paylaşıyor.
Özkay abi.
Ö- Özkay, Özkay tam canlı konu paylaşıyor. Özkay'ın ekipman donanımı çok güzel.
Moğolistan donanımı.
Tamam buradan Nepal'e gider gelir yemin ederim öyle giyiniyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Görünce diyorsun ki ya Nepal'den geliyor ya Nepal'e gidiyor.
<laughs> Aynen aynen.
Böyle hortumu var buradan
Hakikaten uzak yol adam.
Evet.
Evet evet.
suyu böyle bir şeyler.
Sırttan suyu var adamın.
F bir pilotu gibi geziyor.
Müthiş vallahi. Helal olsun.
Koca kulüpte bir tek onda var ha o.
Ha, aynen.
Çok havalı.
Hiçbirimizde yok. Mert'te de vardı bisiklet binerken. Sonra kullanmamaya başladı. Evde şimdi. Ben de <laughs> olabilir ya.
Baktı Özkay alınca bırakmış olabilir.
Abi bir dakika bak, burada bir mevzu var. Burada Orhan amcayı dahil etmem lazım.
Nedir?
Bak Furkan Yılmazer. Furkan demiş ki Afrikası olan arkadaşımız.
Ne diyor?
Ben bile izin alabiliyorsam herkes alır. Orhan, Orhan amcadan taktik alın demiş.
Doğru söylüyor.
Orhan amca taktik de dağıtıyor.
Orhan amca Rizeli ile evli.
Oo.
<laughs>
Bunda Orhan'ın bir videosu var. Yemin ederim efsane. Onu alıp paylaşacaktım. Dedim ki sen bize dalarsın gelip. <laughs> Paylaşmamaya karar verdim. Ama bilmiyorum sana da attım o videoyu. Birol'la fingir diyorlar şu anda Asos'talar. Ben ve Motor Türkiye grubuyla.
Beni bile geçti yani.
Evet.
Seni Bilal'la mı aldatıyor?
He.
Evet evet.
O gelir buraya. Canım, bebişim, nargile mi yapıyor?
Aynen aynen. <laughs>
Al diyeceğim sana nargile.
Hak ediyor, hak ediyor.
Gitsin Bursa'da Birol abi içirsin orada nargile.
Aynen öyle. Bir, Birol'la fingir desin.
Öyle dur. Abi öyle çok başkalarıyla fingir dediğinde kaskı çıkarmadan içeri giriyor yanımıza kadar. Önce bakıyor. Ha tamam ben bir kaskı çıkartayım. Öyle çıkartıyor, öyle geliyor yanımıza.
Bak bak bak, çakala bak bak. Türlü taktikler.
Tabii P C X yirmi bin lira atıyorum. otuz bin lira. Üstünde kırk bin liralık ekipman.
Görüntüde sıkıntı varmış. Bir iki kişi daha bizde de
Görüntü bizde de öyle vallahi. Biz yakınız diye yani bizde de görüntü piksel piksel. Bak piksel dedim.
kameranın ha, valla sen bayağı öğreniyorsun bu işleri.
Allah Allah.
Ömer Ay teşekkür ederim, sağ ol.
Vallahi biz de kötü görüyoruz açıkça söylemek gerekirse.
Ben telefondan bir bakayım.
Niye piksel acaba?
O telefon benim gıcır gıcır.
Hocam şey mi oldu?
Hani hani şey oluyordu.
Screenshot mı almıştın canlı yayın içerken?
O nedir? Af buyur.
Bir ayarların Fırat bir ayarlarından bin seksen, ha, bin seksen p'de bile piksel piksel ha. Allah Allah.
Abi bin seksen p'de ise ben bunu evdeyken yaşadım. İki defa kontrol ettim. İki gün rahatsız olduğum için gelememiştim. bin seksen p'de ise ve hala donuk görüyorsan abi bu gerçekten senin internet hızını o ara yani iyi sunamıyor sana. Upload'un upload değil mi? Download değil. Upload'unu iyi yapamıyorsun.
Upload, download, download.
Download mu? Download'unla alakalı. Çünkü iki yerde girmiştim. Atıyorum Beykoz'da girdiğimde kötüydü. Atıyorum Bostancı'da bağlandım. Cam gibiydi. Bilginiz olsun. Yani o biraz da hani bulunduğunuz bölgenin internet kalitesiyle de alakalı.
Wi-Fi'ye bağlı olanlar için Wi-Fi'da. Bizim Wi-Fi'ye bağlı.
Direkt dört buçuk G yapın abi. İşte haftalık bir paket Adventure İstanbul için.
Ben bu arada şey Mert, arada aşağıda Aslı'nın oturduğu yerde bilgisayarda bak bakayım upload var mı? Upload varsa bir durdursana.
O nedir? İyi bir şey mi?
Vallahi sövdü beni.
Tarık demiş ki yayından sonra kulübe geçecek. Oğlum uyuyacağız Tarık. <laughs>
Tarık saat on yavrum.
Saat yirmi. <laughs> Sen de uyu.
Bütün gün neredeydin anasını satayım?
Harbiden ha. İlk soru gelsin o zaman.
Aa,
Alp Tuğra Ertürk demiş ki ilk soru benden gelsin. Boyum bir doksan, Afrika alsam ön cam görüşümü bozar mı yoksa boydan dolayı direkt görebilir miyim? Camdan yola bakmayı sevmiyorum. Kimse sevmez.
yok.
Camın hafif üzerinden bakıyor olman lazım.
Şöyle yapalım mı abi?
bir doksana göre siz cevaplayın. Afrika camı.
Afrikan standart camı sende mi var?
Benim boyum bir yetmiş beş. Ben camın üstünden bakıyorum yani.
O sen hayli hayli camın üstünden bakar.
Hatta ek, ek kat çıkmak zorunda bile kalabilirsin.
Abi Selen alçakta mı abi?
Vallahi bizim bir tane Coşkun vardı. Afrika biniyordu. O da izliyorsa selam olsun. L dört aldı şimdi. Onunla bir ara İznik'e gittik. Şimdi arada böyle kalkıyoruz, ayakta sürüyoruz falan. Şimdi Coşkun'un boyu o kadar uzun ki. Şimdi diyorum ki bakıyorum şimdi ileride durduk, mola verdik. Oğlum sen niye bütün yol dedim ayakta sürdün yüz kırk yüz elli ile kafan gel. Ben oturuyorum oğlum ayakta <laughs> değilim ki diyor. O kadar uzun ki.
Senin şu an senin Selen şu anda alçakta mı yüksekte mi abi?
<laughs> Ben onu ayakta zannediyorum. Alçakta.
Alçakta. Örneğin benim turcamım, turcamı kullanıyorum ben. Nuri abininkinden bir tık daha uzun benim turcamı. Ee, bir
Boyun kaç, boyunu da söyle.
Ama boyun da uzun.
seksen bir boyum. Yani bugün şimdi motorla geldim örneğin. Alçak Sele Afrika. Turcamı e, benim nereye geliyor abi? Şöyle söyleyeyim.
Ama uzun tur cam.
Uzun turcamı ben o turcamı çizgisinin bir tık altından bakıyorum gözle. Yani, yani cam uzun aynen.
Ama senin camın uzun. Givi'nin camı.
Tabii sen de e, o bu, cam olayından ne yapacaksın, ne alacaksın, nasıl bir cam kullanacaksın?
Ya sen o boyla ne camı kullanırsan kullan üstten bakarsın.
Standart ustam bayağı.
Evet, aynen öyle. Ve iyi de gelir yani.
Evet.
Gayet de güzel gör, görebilirsin bir doksan.
Zaten abi bu adam zaten seleyi de yukarıda kullanması lazım. O bacak boyuna göre bir doksan mesela.
Ya o nasıl rahat ediyorsa.
Yani rahat e, ayağını koyar.
Ben evet. Sorulara devam edelim mi?
Evet.
İyi akşamlar. Kymco Like serisi getirmiş. Like S de var. Acaba ikisi de elli cc yüz yirmi beşli de gelir mi? Hiçbir fikrimiz yok ya.
Murat Torun ziyaret.
Acı, iyi akşamlar demiş Zeki Hocam. Özellikle sizi dün ziyarete geldim, göremedim. Saygılar. Murat bize geldi.
Saygılar Murat, iyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Ofise, ofise geldi. Es- Eskişehir'de güvenlik görevlisi bir arkadaşımız. Çok da tatlı bir kardeşimiz. Sohbet ettik, gönderdik. Hepinize çok selamı var.
Buraya mı geldi abi?
Aleykümselam.
Gün içinde geldiği için herkes mesaideydi.
Eyvallah.
O yüzden e, beni, Eray'ı, Özge'yi gördü ve gitti. Herkes çalışıyordu sonuçta. Bilginiz olsun.
Biri
Ayağına sağlık.
Kıymetli bir kardeşimiz.
Afrika T V'ne e, şey sormuştu. Sis farı fiyat performans. Valla fiyat performans en iyi sisler şeyde var. Kaan Elektronik'te var. Alanlar çok memnun.
Biraz düzenlesin.
Ben kullanmadım şahsen ama tavsiye edebilirim.
Şu aşağıdaki internete ben bir bakayım mı? Bir iki dakika.
Abi uz
Ben sorulara devam edelim. Ne demiş? Motorla geçen yıl bakımdan bu yana bin beş yüz kilometre yol yaptım. Rutin bakım dört binde kilometreyi bekleyeyim mi yoksa kışa doğru ya da yarın bakıma mı gideyim?
Oğuzhan Gümüşhaneli.
Yani Oğuzhan bir yılı doldurduysan o yağ viskozitesini kaybetmeye başlamış olma ihtimali çok yüksek. Hele ki de garantideysen mutlaka yaptır. Adnan abi de demiş Nuri X A D V ile aldatıyor Afrika'yı. <laughs> Abi tek gecelik ilişki diyelim. <laughs> Aldatma sayılmaz o.
Yukarı doğru bakalım neler yazmışlar.
Yukarı doğru mu?
İyi akşamlar.
Yukarıdan kaçırdığın var mı anlamda mı diyorsun?
Ya var mı?
Hocam bu turcamın da yukarıdan bakmak zaten turcamın olsa yani güzel bir şey mi ki? Mesela çok rüzgar yemiyor musun? Turcamın üstünden bakmak demek kafaya şuraya çekiç vurması demek değil mi?
Ama çamur
Bir de negatif camın üstünden bakmak. Çünkü camın üstünden bakarsan zaten alnına geliyor direkt.
hay ama peki şöyle düşün. Yağmurlu, pis, çamurlu, tozlu oldu camın altında ne kadar